Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz detaylı bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, maaş bordrolarında farklılıklar var. Bunu sizlere bu videoda yansıtacağız ve ne yapmanız gerektiğini sizlere söyleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kamuda çalışan işçiyseniz, belediyede çalışan işçiyseniz, TYP çalışanıysanız, kanala abone olup zili açarsanız YouTube'un özel haberler üreten, her gün haber üreten tek kanalından hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum. Bu da onlardan biri arkadaşlar. Arkadaşlar, iki farklı maaş bordrosu var. Ekranda göstereyim size. Maaş bordrolarında çalışma saati, gece vardiyası aynı ama birinde 127 TL yatmış, diğerinde 445 TL yatmış. Neden bu farklılıklar var? Biz de maaş bordrolarındaki bu farklılıkları videolaştırmak istedik. İki tane farklı illerden gelen maaş bordroları bunlar arkadaşlar. İkisinde de 90 saat gece çalışması var. Birine 127 TL yatarken diğerine 90 saat gece çalışması yaparak 445 TL yatıyor arkadaşlar. Ve bu yönde onlarca maaş bordrosu var arkadaşlar. Biz dün videosunu yapmıştık hatırlarsınız maaş bordroları ile alakalı. O videoyu izlemediyseniz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Muhakkak izleyin arkadaşlar. Kurumlardan gelen farklı maaş bordrolarını eklemiştik. Lütfen arkadaşlar bu konuyu kontrol edip açıklığa kavuşturmak için iş yeri temsilcisi veya şube başkanlarınıza danışıp konuyu gündeme getirin arkadaşlar. Şimdi tabloya bakacak olursak arkadaşlar aslında doğru yapılmış. Nasıl doğru yapılmış? İşte gece çalışması diyor 90 saat. Ücret işte gün saat 14 gün. Vasıta yardımı 5. Bulaşıcı hastalık 5. Hemen biz gece çalışmasına bakalım. Karşıya fazla mesai ücreti katsayısı 1000 ile çarpılmış arkadaşlar ve 127 lira 80 kuruş denmiş arkadaşlar. Burada katsayı 1000 ile çarpıldığı için 127 lira tutuyor. Gel gelelim diğer maaş bordrosuna. Kırmızı ile işaretlediğim yerlere bakın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gece çalışması yine aynı 90 saat. Ücreti ise 3500 katsayıyla çarpılmış 445 lira 62 kuruş. Katsayılara oranına bakarsak bu maaş bordroları doğru arkadaşlar. Yani birisi 35 ile çarpılmış, 35 bin ile 3500 ile çarpılmış. Diğeri ise 1000 ile çarpılmış. Birisi 127 lira olmuş 90 saat. Aynı ücret. Farklı illerde ama gece çalışmaları aynı, aynı mesai, aynı kurum ama bir iller farklı arkadaşlar. Burada maaş bordrolarında biri 3500 ile çarpılmış 90 saat 445 lira tutmuş. Diğeri ise arkadaşlar yine 90 saat gece çalışması katsayısı 1000 ile çarpılmış 127 lira bulmuş. Arada neredeyse 330 lira civarı, kabaca 330 lira civarı fark var arkadaşlar. Yani konu açık ve net, tartışmasız bir konu dersek hesaplanan yerde katsayıyı 1000 olarak hesaplayanla 3500 olarak hesaplayanı bir mi tutuyorsun dersen bir tutmuyoruz arkadaşlar. Gece çalışmasında %35 fark diyor birinde, diğerinde de %10 diyor arkadaşlar. Yani birinde 1000 hesaplanmış, birinde 35 hesaplanmış. Birinde bunların birinde 35 olan doğru gibi duruyor bizce. Çünkü zammı yansıtmış. Biri maaş bordrosuna, diğeri de zammı yansıtmamış gibi duruyor maaş bordrosuna. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Biz bu tarz videoları, bu 14 günlük farkları açıkladığımız videoda sizlere bahsetmiştik arkadaşlar. Maaş bordrolarınıza, mutemetlere muhakkak baktırın. Çünkü bir diğer videoda bahsetmiştim. Tekrar bu videoda da bahsedeyim. Arkadaşlar mutemetler, elinizde bulunan mutemetler, bazıları işlerini çok iyi yapıyor. Bazıları ise işlerini hiç iyi yapmıyor arkadaşlar. Bazıları işi safsaklıyor maalesef. Bazıları ise kanun, yönetmelik neyse tam uygun şekilde böyle dört dörtlük yapıyor. Burada da bu hata var gibi duruyor. Sanki biri bir zammı yansıtmamış gibi duruyor. Yoksa aynı iş yeri, sadece işçinin çalıştığı iş aynı, sadece iller farklı arkadaşlar. Yani biri X ili, öbürü Y ili diyelim. Ama 90 saat gece mesaisinde arada 330 TL fark. Bu katsayıları neden biri 1000 de diğeri 3500? Yani bu da demek oluyor ki zammı yansıtmamış bordroya arkadaşlar mutemet. O yüzden dediğim gibi maaş bordrolarınızı iyi inceleyin. Eğer tam net bilgiye sahip değilseniz arkadaşlar, yani ben maaş bordromu anlayamadım diyorsanız, öncelikle arkadaşlar bulunduğunuz, çalıştığınız kurumdaki mesai arkadaşlarınızla maaş bordrolarınızı çıktısını alın. Peki maaş bordrolarını nereden çıktı alacağım derseniz arkadaşlar, maaş bordrolarınızı da nereden çıktı alacağınızı bu videonun sonuna ekliyorum. Maaş bordrolarınızı hepsini koyacağım bu videonun sonuna arkadaşlar. Oradan dediğimiz sayfadan maaş bordrolarınıza bakabilirsiniz. Maaş bordrolarınızı çıktı aldınız arkadaşlar. Birincisi bu. Mesai arkadaşlarınızla aynı bizim bu videoda yaptığımız gibi maaş bordrolarınızı çıktı alın, masaya koyun, böyle yan yana bakın arkadaşlar. Bir eksiklik, bir fark var mı arada? Bu videoda olduğu gibi. Yani mutemetler çok önemli. Bazı mutemetler 14 günlük fark videomuzda size açıkladığımız gibi bazı mutemetler bunları yetiştiremedi arkadaşlar. Bu kanun yönetmelikleri yetiştiremedi ya da algılayamadılar. Eski usul, yani toplu iş sözleşmesinden önceki usulle devam ettiler ve maaş bordrolarını yetiştiremediler. Buna dikkat edin. İkincisi, maaş bordrolarını bazıları yetiştirse de bazı yönetmelik ve kanunları yanlış hesapladılar arkadaşlar maaşları. Buna da dikkat edin. Peki ne olacak yetişmezse arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi 2 90 saat gece mesaisi aynı. Biri 445 lira tutuyor. Diğeri de 127 lira tutuyor. Muhtemetlerinize gidin görüşün. İş yeri temsilcisinizle gidin görüşün. Şube başkanlarınızla danışıp görüşün. Görüşlerini alın. Muhtemetlere de sorun. Muhtemetlerinize maaşlarınızı ayarlayan, maaşlarınızı yapan Muhtemetlerinizle konuşun. Eğer siz deyin bu 14 günlük farkı maaşıma yansıttınız mı? Yansıttınızsa bu neden böyle farklı? Niye farklı? Bir konuşun detaylıca arkadaşlar. Bizden size tavsiye. Yani bu maaş konusu önemli. Sonuçta bu hep böyle muhtemetler eğer yanlış yaptığını bilmezse arkadaşlar. Çünkü insanlık hali yanlış olarak devam eder maaşlarınız. Eksik yatar, fazla yatar. Yani bunlar önemli arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane farklı ilden gelen bordo maaş bordrosu birinde 90 saat gece mesaisine 127 TL yatıyor. Diğerinde 90 saat gece çalışmasına 445 TL yatıyor ve buna benzer arkadaşlar onlarca maaş bordrosu bize geldi. Bilginiz olsun, biz sadece ikisini alıp videolaştırmak istedik. Dediğimiz gibi bu videolarda anlattık. Muhtemetinize ya da iş yeri temsilcisi veya şube başkanlarınıza danışıp bu konu hakkında bilgi alın. İsterseniz bu videoyu da izletin. En azından bir kanıt olmuş olur diyorum arkadaşlar. Ve bu videonun sonunda ekleyeceğim. Bu iki videoyu da izlemeniz yararınız olacaktır. Biri maaş bordrolarınızı nereden alacağınız. İkincisi 8 farklı iş kolundan maaş bordrolarını videoya ekledik. Biri sağlı sollu video ekranda görüyorsunuz. O iki videoyu da izleyin diyorum. Ha diyorum ki bu ekranda gördüğünüz bu maaş bordroları doğru hesaplanmış. Yani katsayıya göre doğru hesaplanmış. Ama bu katsayıların biri zamlı, biri zamsız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Biri zamlı hesaplamış, diğeri zamsız hesaplamış arkadaşlar. İşin Türkçesi bu kısaca. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izleyin arkadaşlar diyorum. Ve hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Videonun altına da yorumlarınızı yazabilirsiniz.